Merhaba arkadaşlar. Size şimdi çok güzel bir haberim var. Biliyorsunuz ki araba bakıyorduk falan, kriz kriz geçiriyordum falan. Şimdi size yeni arabamı göstereceğim. Araba aldık ve çok heyecanlıyım, çok mutluyum gerçekten. Ee, biz şey aldık zaten biliyorsunuz, hani söylemiştim, Nissan Sentra bakıyorduk. Nissan Sentra aldık. Şimdi Ponçimli tipini göstereceğim size, her şeyini göstereceğim. Dışarı çıktım. Arabamız bu. Rengini görüyorsunuz ya da göremiyorsunuz, bilemiyorum. Şöyle güneş geçen, güneş gelen bir yerde daha güzel görebilirsiniz. Tabii hemen gelince tozlanmış gıcık bir şey ama şu şekil simli kırmızı bir rengi var. Yani böyle bir ojem olsa her gün sürerim, öyle bir renk yani. Uzaktan şeyle, anahtarla, anahtar yanımızda olduğu için böyle açabiliyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz içini falan da. Ya araba zaten hani çok aman tanrım Ferrari falan olmadığı sürece hani yeni bir şeyler olmuyor ama ben her şeyi, bir tek şey hariç her şeyini çok sevdim. Oturayım onu da göstereyim size bir saniye. Tek aman tanrım muhteşem demediğim nokta şunlar. Bunlardan işte şeyi kapatıp açıyorsunuz. Bir kere bak çevirirken ister istemez yamuluyor böyle hani. Ondan hoşlanmadım. Ama onun dışında her şeyi çok güzel yani bence. Ee, özellikle ben sürekli aşırı üşüyen bir insan olaraktan <laughs> koltuk ısıtmaları var. Şu ikisi koltuk ısıtması. Ee, bunu da denedim bu arada. Gerçekten güzel çalışıyor. Şu da işte bu direksiyon için ısıtması var. Buraları falan deriymiş. Ondan sonra bu kabloyla bağlanıyor telefona ve telefondaki haritayı buradan görebiliyorsunuz. Bir yandan telefonu şarj ediyor falan. Güzel özellikleri var yani. Ekstra bir şey şu an için almayı düşünmüyorum arabanın içi. Ben zaten genelde arabama herhangi bir şey takmıyorum hani. Mutluyum. <laughs> Çok mutluyum hatta. Ee, şöyle fiyat şeylerini göstereceğim size zaten. üç yüz elli beş dolar aylık ödeme yapacağız. üç bin beş yüz dolar down payment yaptık biz. Ee, Citibank'tan mı? Bir tane bankadan ön onaylıydı eşim işte. Onunla şey yaptık zaten. Onunla e, sanırım yaptılar ödeme şeysini. Ya onun kredisi üzerinden yapıldığı için ben o kısmını tam bilmiyorum da tam o kısmında o şeyler konuşulurken ben bir dışarı çıkmam gerekti. Telefon görüşmesi yapmam gerekti işte. üç yüz elli beş dolar yapılabilir bir ödeme. Biz aslında şöyle düşünerek gittik. Yani üç yüz doları çok aşmasın. Yani üç yüz elli maksimumuzdu bizim yani. Hani öyle biz konuşmuştuk zaten gitmeden önce. Sonra gittik, normalde internetten girdiğiniz zaman bu arabaya şey diyor işte yirmi iki bin dolardan başlıyor fiyatları falan yazıyor. Tabii ki hani ek özellikler olunca gösterdim ya işte yok koltuk ısıtması bilmem ne, bunlar falan ek özellikler tırnak içinde. İşte e, klima sistemini şey yapabiliyorsun, ikileyebiliyorsun, hani nasıl ikileme de değil de Klima sisteminde sol taraf sağ taraf ayrı ayrı şey yapabiliyorsun. Ortak da yapabiliyorsun. Sync falan diye şey var. O e, düğmesi falan da mesela ek özellik falan yani neyse. Onlar olduğu için bunun e, fabrika çıkış fiyatı yirmi dört bin mi öyle bir şey, gösteririm size onu. Dealership bunun üzerine mesela boya koruması için bir kaplama yaptırmışlar. Başka eklemeler falan da yaptırmışlar. Biz onları çıkardık, istemedik mesela. Onlarla birlikte şey, ilk fiyatı bize söyledikleri fiyat diyor ki yirmi sekiz bin dolar. Benim yirmi sekiz bin dolarım olsa buna verecek. Tamam mı? <laughs> Gider Honda falan alırım zaten. Hani kötü bir araba diye söylemiyorum. Araba hani güzel, içime çok sinerek aldım zaten ama ne alaka yani yirmi sekiz bin dolar çok saçma. Ondan sonra biz şey dedik hani bu ek şeyleri istemiyoruz. Onları bir çıkardılar. Dediler ki işte o zaman dört yüz dört yüz yetmiş dolar oluyor ödemesi falan. E dedik ki çok saçma. Bir de tamam mı bize verdikleri kredi şeyde şimdi gidip kendinize bakabiliyorsunuz ya işte ben araba alacağım ne kadar ödemem olur diye bir sürü web siteleri var, tamam mı? Ben oraya mesela girdiğimde diyorum ki hangi eyalette yaşadığınızı soruyor. Dediniz ki mesela ben Kaliforniya'da yaşıyorum. Ondan sonra ona göre çünkü size tax'lerini falan ayarlayacak. Ee, size fiyat çıkartıyor. Mesela araba otuz bin dolar dediniz, Kaliforniya'da işte yaşıyorsan sen diyor ki sana yüzde şu kadar tax ödeyeceksin sen buna, işte vergi ödeyeceksin devlete. Ondan sonra onlar da diyor mesela iki bin beş yüz dolar, bunlar diyor katayım mı, kat diyorsun mesela işte üç bin, e, otuz bin, iki bin beş yüz daha katıyor ona. Onun üzerinden sana bunu mesela diyorsun ki şu kadar aylık ödemeyle şu kadar down payment ne kadar ödemem olur. Ben orada hesaplatıyorum. İndirimsiz her şey tam full fiyat, yirmi sekiz bin paket fiyatı üzerinde. Bana o web sitesi tamam mı üç yüz doksan dolar gibi falan bir şey çıkartıyor. Ee, bu gittiğimiz yer bize diyor ki şu kadar para. Yani çok saçma. Ondan sonra ben dedim gidelim o zaman. <laughs> Direkt reddedim. beş yüz dolar ben neye ödeyeceğim? Kafayı mı yediniz yani siz falan böyle. Sonra tabii e, kredi puanımız yüksek, yüksek olunca baktı, oradan sonra hard pull yapıyorlar kredide, tamam mı? Tüm evraklardan çıkartıyorlar sizin şeyinizi. Oradan işte eşimin şeylerini çıkardılar. Dediler ki bu çok iyi sizin. Şey yapalım. Yapalım yani ayarlayalım, size yardımcı olalım bu araba konusunda falan dediler. Biz de dedik olur. Ondan sonra öyle yani. Ee, indirim yaptılar sözde. İşte aslında doğru düzgün bir hesap yaptılar bence yani. Ondan sonra şey dediler hatta hani bir tane de araba var. Hani rengini tam bilmiyoruz, bakmamız lazım ama ısıtmalı koltuk ve ısıtmalı şey yok. Hani bir tek o eksik, bir de şey uzaktan başlatabiliyorsunuz bu araba işte yazın falan başlatıyorsun, klima çalışıyorsa için soğutuyor falan işte. Çok kullanacağım bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Onlar yok dediler. O zaman o araba dediler üç bin dolar daha ucuz dedim. Olur, sıkıntı değil yani bizim açımızdan. O hani aman tanrım ille olsun yani ısıtma olsun koltukta diye bir talebim yok zaten. Ondan sonrası tamam falan dedik. Ondan sonra bir gitti adam, bayağı bir gelmedi. Sonra müdürleriyle oturuyoruz biz bu arada. Konuşuyoruz falan işte. İşte evlenmişler, dört senedir evliymiş ama otuz senedir birliktelermiş falan. İşte beş tane çocukları varmış falan falan. İşte oraları gezmişler. Bize karısının resimlerini gösteriyor, gezdiği yerleri gösteriyor. En yakın arkadaşlarından biri Türkmüş bu arada. Beyaz saçlı falan bir adam. Ondan sonra işte e, onu falan şey yaptı. Ben de Türkiye'ye gitmek istiyorum falan dedi. Benim hani Türkiye'den geldiğimi duyunca falan. Ondan sonra bir sohbet muhabbet ediyoruz falan. Sonra diğer adam falan falan bunlar bir daha bir konuştular. Sonra geldi dedi ki tamam dedi, üç yüz elli beş dolar dedi, ben ayarlıyorum size dedi. Bu orijinal arabayı da veriyorum dedi, kırmızı renkle falan.
E ondan sonra bize üç yüz elli demiştik ki şimdi diyor ki ama üç yüz elli beş de falan falan adam şey diyor, ben sana beş dolar borç veririm her ay, sıkıntı yapma falan yapıyor. Olay beş dolar değil ama sonuçta beş dolar beş dolar biriktirip biriktirip bin dolara kadar yolu var yani bunun. Neyse o şekilde almış olduk. Bir de şey var ya, şey çok komik, tamam mı? Şimdi benim sürücü ehliyetim, hani ehliyetim yok ama geçici sürücü belgem var ya. Ben şu an araba yanımda biri varken, sürücü ehliyeti olan biri varken kullanabiliyorum. Tek başıma kullanamıyorum ya. Biz oraya şimdi eşimin arabasıyla gittik. İki kişiyiz. Bu arabayı aldık, oldu iki araba. Şimdi biz iki kişi iki şoför etmiyoruz. Voltran gibi güçlerimizi birleştirmemiz gerekiyor, tamam mı? <laughs> Bir şoför ediyor, bir buçuk şoför ediyoruz yani. O yüzden biz bu arabayı aldık. Görümcemin evine gittik. Görümcemin evinden onun arabasına bindik. Geri şey geri gittik. kırk dakika yol gidiyoruz bu arada. Oraya geri gittik. Oradan eşim kendi arabasını aldı. Ben görümcemle birlikte bu orijinal evimize falan döndük. Ondan sonra eşimin arabasını bıraktık. Bu ara e, görümcemin arabasıyla yemek yemeye gittik önce. Sonra görümcemin evine gittik. Oradan bu arabayı aldık. Buraya getirdik. <laughs> O kadar çok gezdik ki yani. Çok komik. Hakikaten Voltran gibi güçlerimizi birleştirip araba falan kullanıyoruz yani <laughs> şu an için. Ayın yirmi yedisinde biliyorsunuz e, direksiyon sınavım var. Umarım geçerim. Bir sürü bir sürü videolar izleyerek hazırlandım. Zaten hani e, kurallara uyduğunuz sürece çok fazla sıkıntı yok. Yine inşallah geçerim. Geçemezsem de zaten çekerim yani. Video geçersem de çekeceğim. Hani araba kullanırken çekemiyorsunuz da. Öyle biliyorum yani, telefona falan çekemiyorsunuz. GoPro tarzı şeylerle çeken insanları gördüm ama. Ya önemli olan algıladığım kadarıyla şu, tamam duruyorsun, stop sign geldi, durdun, üç saniye bekledin güzelce falan. Mesela bakıyorsun ya, diyelim ki oturdum, ben şu an araba kullanıyorum diyelim ki, tamam mı? Tam direksiyona koydum şimdi telefonu, tamam mı? Diyelim ki ben şöyle şöyle yani baktım ya da böyle baktım gördüm zannediyorum. Hayır, hunharca çevireceksin kafana, geriye falan bakacaksın falan, böyle yapacaksın. Ki gördüğünü görsün. Türkiye'de de var ya mesela, kendi arabanla tabii gitmiyorsun. Mesela sınava gireceğin zaman arabayla oturup bir şey yapıyorsun. Aynaları ben bir ayarlayayım ya. İşte aa evet o aynayı da ben ayarlayayım. Şunları falan evet. Yapıyorsunuz ya. Hani onun gibi yani biraz abartarak yapıyoruz, anladınız mı? Onun dışında da güzel araba. Biraz çok yeni araba kokusu var tabii. Çok da havalandıramadığımız için hemen üstü toz olmuş. Garaja koyalım diyorum. Klasik bir Amerikalı olarak eşim garajı garaj olarak kullanmayı reddediyor şu anda. Bilmiyorum. Ee, we will debate that. Ondan sonra yarın bu arada şey var arkadaşlar. Yeşil kart için e, mülakata çağırdılar bizi. Ona gideceğiz. Ona da bir girip çıkayım. İstedikleri evrakların zaten bir listesini falan atmışlardı kendi orijinal şeyle. Size bizim geçen mülakatımızda neler sordular falan falan ayrıntılı bir video çekeceğim. O yüzden bekliyoruz. Kendimizi üzmüyoruz. İnşallah geçiyoruz. Deport olmuyoruz.
<laughs> Umut ediyorum ki. Neyse. Size böyle bir ufak bir video çekmek istedim. Çok uzun uzatmaya da gerek yok. O şekilde bir video da çekeceğim sizin için dediğim gibi. Hani sorularla alakalı zaten çektiğim videoyu görmüşsünüzdür belki. Bakalım yani heyecanla göreceğiz. Bilemiyorum. Ama iyi geçecek diye düşünüyorum. Hatta bugün eşimin ofisine girdim. Evden çalışıyor ya, home office. Ofisine girdim, böyle yerler hep evrak falan böyle. Ondan sonra ben de bir arkadaşımla konuşurken şeye bakıyordum. E, bu gönderdikleri evraka bakıyordum. Hepsini hani online'dan atıyorlar ya, P D F olarak indirebiliyorsunuz neyse. İndirdim oradan, ona bakıyorum. Şey dedim ondan sonra orada bakınca birkaç eksik gördüm gibi oldu kendime göre. Dedim hani e, ödeme şeyleri istemiş mesela. Eşimin işte son iki aydır aldığı ödemelerin şeylerini, işte W iki belgelerini falan falan istemiş. Aklıma geldi benim, dedim acaba aldığım parayı falan, hani çalışıyorum ya tırnak içinde part time bile olsa. Onlar acaba sunmamızın hani bir faydası olur mu falan diye gittim eşime söyledim. Dedi ki ha dedi ilginç aslında dedi, benim aklıma gelmemiş dedi. Sonra şey yaptı. Benim e, pay stub'ımı, yani ödeme aldım ya, onun detaylı şeyini mail atmışlar. Mail atmışlar derken postayla göndermişler. Eşim de şey dedi, bunu dedi postayla göndermişler. Bunu dedi orijinalini koyalım, hani senin dedi adresin ne yazıyor. Yani aynı evde yaşıyoruz ya biz, hani onu göstermek adına. Vallahi dedim çok mantıklı, öyle yapalım bence falan. O şekilde yani. Başka da eklediğimiz bir evrak şu an için olmadı. Bu arada U S C I S'in size gönderdikleri tüm postaların orijinallerini tutun arkadaşlar. Hani güzel bir dosya gibi bir şey alın, hepsini içinde bekletin. Çünkü mesela şey demiş orada, e, çalışma izni verdi ya bana mesela, onun evrakını sormuş. Ben dedim ki eşime, hani benim çalışma iznimi yanında götüreceğim. Onu mu soruyor? Gönderdikleri evrakı mı soruyor şimdi? Kartı gönderiyor, o bir evrakla geliyor size. Bu sizin çalışma izni gönderinize dair bir şeydir falan falan. Yazmış işte oraya, şunu için kullanamazsınız falan vesaire. Onu da dedim şey yapayım mı? Ondan sonra bir düşüneyim falan dedi. Ben gittim evrakı buldum. Onunla mesela evraklarımızın arasına ekledik. Sırf onlar zaten şu kalınlıkta evrak yapıyor yani. O kadar çok evrak var ki dosya yapmış. Onu da çekerim sizin için. Bayağı kalın bir dosya yapmış yani, gideceğiz. Fotoğraflar için albüm yaptık. Onu falan da götüreceğiz yarın. İşte on buçukta randevumuz var. Buradan yaklaşık bir saat uzaklıkta. Umarım güzel geçer. Fingers crossed yani, bir şey <laughs> diyemiyorum. O şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yine dokun, değinmemi istediğiniz konular falan varsa onları da yazarsanız yorumlarda mutlu olurum. Teşekkür ederim. Bay bay.